PirateSwap'tan herkese merhaba arkadaşlar. Efsane bir takas sitesindeyiz arkadaşlar. Buraya girerek aktif eşyalarınızı hemen hızlı bir şekilde takaslayıp eşyalarınızı değiştirin. Evet, sadece takasla bitmiyor arkadaşlar burası. Takasladığınız eşya değerine kadar da ekstra bir bonus elde edebiliyorsunuz. 100 dolara 10 dolar gibi, 5 dolara 50 sent gibi herhangi bir eşyayı yaptığınızda bu bonusları elde edebiliyorsunuz. Hemen %35 yükleme bonusu elde etmek istiyorsanız arkadaşlar NEUNX kodunu yazarak %35 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. 7/24 supportumuz açıktır. Ücretsiz çekilişlerimize katılmayı unutmayın. Trade bonus bilgileri burada bulunmaktadır. Evet, son olarak acil para ihtiyacınız olduğunda başka aracıyla buluşmak istemiyorsanız kripto seçeneklerimiz arkadaşlar Ethereum, Bitcoin, UST ve birçok ürün gibi bulunmaktadır. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Keydrop'tayız. 700 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce arkadaşlar yükleme kısmına gelerek sağ üst taraftan buradan KEYDROP yerine NEUNX kodunu yazarsanız %10 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. İlk 100 dolarlık yüklemenizde %20 bir yükleme bonusu elde edeceksiniz. Her türlü yükleme çeşitlerimiz mevcuttur. Buraları kapatalım hemen arkadaşlar. Etkinliğimiz devam etmektedir arkadaşlar. 27 gün bir süresi var. Hemen şu 60 dolarlık kasadan bir açalım. İçeri çok güzel karambit var. Karambit lor. Bir an bıçağı verecek zannettim, heyecanlandım. Bir sessizlik oldu orada da. Güzel bir drop verir misin? UMP5 de olurdu. Bu da herhalde bir trade up itemiydi. Hangi trade up olduğunu hatırlamıyorum ama. İmparatoriçe. Yani şimdilik kötü gidiyoruz. Bir şey vermedi. Yok, buradan bir şey vermedi. Bir tık pahalı açalım. Bir 100 dolarlık açalım. 135 dolarmış. Bunu deneyelim. İçeriğimize bakalım. Genellikle bıçak ağırlıklı. Ama güzel itemler nadir. AK'miz güzel. M4'ümüz de varmış. Deneyelim. Tabii çok kötü item verme olasılığı da yüksek tabii. Deagle geldi. Savaş görmüş StatTrak. Ne kadarsın? 53 dolar. Son bir tane bir açalım. Yani ilk de hemen vazgeçmeyelim. Evet, kötü verdin. Çok kötü verdin. Biz bir battle'a kaçalım. Tabi battle'a gitmeden önce şu puanlarımızı, event puanlarımızı harcayalım arkadaşlar. Bu puanları bakiye yükledikçe elde edebilirsiniz arkadaşlar. Etkinlik pass normal bildiğiniz savaş bileti. Alttakini 5 dolar vererek açabiliyorsunuz. Yukarıdakiler tamamen ücretsizdir. Buradan bedava kasaları elde edebilirsiniz seviye atladıkça.
Şu 5 dolarlıkta hemen 6 dolar çıkardım. Ücretsizden 31 dolar çıkarttım. Yani ücretsiz açsanız da her türlü kârdasınız. Ama şansınız ne kadar iyiyse 66 dolar elde ettim mesela buradan. 5 dolarlık kasadan 1 dolar. Tavsiye ederim bu battle'ya. Özellikle burayı hele sürekli açıyorsanız tavsiye ederim. Seviyenize göre de açma limitiniz de belli oluyor. Burada da arkadaşlar klasik böyle app verdikçe, hani ne kadar yüksek miktarda app verirseniz o kadar düzgün eşya çıkma olasılığı artıyor. Gördüğünüz gibi tabi bu tamamen şansa bağlı. Bunları satalım. Bu resim kısmına geldik arkadaşlar. Burada da ne kadar bir puanımız var? İki tane resim bilirseniz ödülü elde edebiliyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Tabi buradan 5 tane de açabilirsiniz. Tahmin ettiğime göre. Bir rastgele açmaya çalışacağım ama buluyorum. Her türlü bulma imkanınız var. Ha, bulduğunuz resme göre ödül elde ediyorsunuz. Nadirliği öyle artıyor. İki tane resim bilirseniz ödülünüzü elde edebiliyorsunuz. Burası da arkadaşlar puanlar, ne kadar çok puan verirseniz. Bakalım 487 var. Ben hepsini harcamışım zaten gelene kadar. Puan veriyorsunuz, toplu bir puan, ona göre ödül elde ediyorsunuz. Sıralamada arkadaşlar bak işte oyunun ticketlarını harcamayarak, biriktirerek sıralamaya giriyorsunuz. Sıralamaya girdikçe de böyle nadir itemleri elde edebiliyorsunuz. İlk yüze giren arkadaşlar ödüllerini almaya hak kazanabilir. Tabi bu etkinlik süresi bitene kadar burada durmayı başarırsanız ödüllerinizi alabilirsiniz. Goldlarımızı da bir harcayalım. 35.000 açamıyoruz muyuz? Açamıyoruz. 25.000 var, 26.000 var. Şöyle 20.000'lik bir tane açalım. Ne verdin sen? M9 mu? M4 vermiş. 12 dolar. Güzel. Bir daha açamıyorum. Geri gelelim. Yani bir tık sıkıntı oldu orada. Hemen göstermedi. 6000. Alt küsuratla kaybediyoruz. O zaman şundan 3 tane açabiliriz herhalde. Aynen. Hemen hızlı şekilde böyle açalım. Ne verirse de satalım şuradan. Ben seni Glock Pirinç zannettim. Burada envanterimizde zaten doğru düzgün bir şey yok. Bugün açılırsın umarım. Satıp hemen battle'ımıza geçelim arkadaşlar.
Şimdi şundan iki tane koyalım. Geçen sen bize güzel verdin. Seni alalım. Bir tane XANTARES. Sen de şans item olarak şundan atalım. Şöyle normal klasik başlatacağım. Direkt bot çağıracağım. Gelen olmaz zaten. Ya gelen olur da beklemeye gerek yok. Son iki kasa her şeyi değiştirebilir burada. Bir stream elde etti. Bakalım. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Koleksiyon item olduğu için pahalı. 125 dolar. Şimdi buradan bu hol gelmezse bize yetişemez. Aynen. Hol uğurluktan buna gelmezse charmlardan bize yetişemez. Buradan son ikisi önemli tabi. Şu AK de güzel, bundan almam lazım benim. Çok güzel bir charm. Tavuk, bunlar ucuz. Benimki bir tık pahalıymış. Son charmlardayız. Öyle bir şans denemesi olarak girdim de. Bir şey vermedi zaten. XANTARES'ine vereceksin. Case Hardened verdim bize. Yani bir bıçak çıkartan kazanır bu battle'ı. AK sıkıntı güzel. Çok güzel, korktuğum gibi olmadı. Battle'ımızı aldık. 175 dolarımız var. Buna da bir battle oluşturmamız lazım. Şöyle açsam 119, iki tane açacağız tekrar. Artık şunları deneyerek şöyle bir tık şöyle yapalım. Tekrar açalım. Buradan umarım tekrar kazanırız. Güzel. Bıçak çıkarttık ilk de. Factory new olmuş bir de. İyi. Ben hiç beklemiyordum bunu. <laughs> Şu an çok iyi ilerliyoruz. Sadece bıçakla battle'ın parasını çıkarttık. Buradan max gelecek item bir bilmiyorum hiç ya. Hiç bakmadım itemlere. Hani ve geçenlere bir bakıyorum da güzel bir neon, aynen neon ayarı geldi. 40 dolar Factory new. Neon ayarı güzeldir. Yani buradan da bir eldiven varmış. 8 dolarlık kasada bir eldiven bıçak var. Ama gelirse kurtarır mı? Kurtarabilir aslında ya. Yani karşı adamı. Yani hala battle'ın kaybetme olasılığımız var tabi. Tabi düşük bir oran.
Keşke bir tık daha güzel item çıkarsaydı. Huntsman. Bir tık daha güzel item çıkarsaydı. Evet arkadaşlar. Hemen hemen bir 1000 dolar yaptık. Hatta şurada şu puanlarımızı da bir harcayalım. Bakalım toplam bir ne kadarımız olmuş. Çok büyük bir şey vermez. 5 dolar. Bunları artık birleştirir alırız. Videomuzu burada bitirmeden önce arkadaşlar yükleme kısmına gelerek sağ üst taraftan buradan buraya NEUNX kodunu yazarsanız %10 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.